Herkese merhaba. Bugün şu geçişin yapımını göstereceğim. İlk önce kliplerinizi seçin. Formatı 3, 4 olacak şekilde ayarlayın. Ardından klipleri kırpın. Ardından açıklamada verdiğim linkten overlay'i indirin. Overlay'i bindirme olarak ekleyin. Büyütün. Sonra videonun geçiş yerinde overlay'in çizgisini ortaya gelecek şekilde ayarlayın. Kesmeye tıklayın. Ortadaki yuvarlağı yeşil ekrana gelecek şekilde ayarlayın. Yoğunluğu 100 yapın. Gölgeyi ise 85 yapın. Ve bitti. 1200 aboneye az kaldı. Abone olursan sevinirim.